Et ürünleri mercek altında. Bakalım bir ay boyunca satıcıların savunduğu gibi fiyatlar sabit mi kalacak yoksa alıcıların iddiasına göre yükselecek mi?
En son ne zaman pastırma yediniz?
Bir sene ben yememişim pastırma. Pahalı abi.
Çok pahalı.
Geçen Ramazan'dan beri pastırma yemediniz mi?
Yemedim.
En son et ürünü ne aldınız?
Sucuk aldım biraz önce.
Kaç para?
yirmi beş doksan kilo.
yirmi beş doksan. O fiyatta Ramazan boyunca kalır mı?
Bence kalmaz.
Artış yok. Daha desen düşüş var.
Yok canım, olur mu öyle şey? Zannetmiyorum.
Bir yıl boyunca aynıymış.
Yok, hayır hayır. Kesinlikle aynı olduğunu zannetmiyorum.
Pahalı.
Çok pahalı.
otuz beş kırk milyon kilo.
Et ve et ürünlerinde fiyatlarda ne olur?
Fiyatlar artış olmayacak. Zaten şu anki fiyatlar geçen sene Ramazan'ın fiyatları.
Pek inanmıyorum.
Yani bugünkü fiyatın üstüne eklerler mi?
Eklerler tabii ki eklerler. İmkanı yok.
Her zaman artıyor tabii Ramazan'da.